Dur. <laughs> Yapma lan. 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 Islattın üstümüzü de. Islattın.
Mustafa hani dede Mustafa? Hani dede? Hani dede annem, hani dede?
Yapma lan.
Hani dede anne? Üstümüzü ıslattınız öyle ikiniz.
<laughs>
Allah!
Yapma lan. Ne yaptı baksana. Yapma lan. Yapma lan. Yapma. Yapma lan. Yapma lan.
Hüseyin abi buraya koyuyorum.
Yapma lan. Üstümü ıslatıyor.
Görüyor musun?
Yapma lan.
Bardak kopup kırılıverecek gibi duruyor Hüseyin abi alabilir miyim?
Yok. Yapma lan. Asıl alet bardak. Onu olursa <laughs> alırsan olmaz bu oyun.
Bir kere bastım Fırat. Tamam değil mi?
Evet.
He. Yapma lan.
Mustafa!
Kuşum benim.
Hani annem dedin, hani dedin?
<laughs> He, başına da vur. Yapma lan.
Mustafa! Ne yapıyorsunuz annem dedenle?
Yapma lan. Eğer İdil'in yaptığını görseydi iyice şey yapar. Neyse bunu oynatırsın hadi. Oo, kirli kirli su yaptın. Kirli su yaptın onu.
Kapatıyor.
Olmaz, kapat.